Ne oldu? Ne çıkıyor? Ne oldu?
Aa, civciv mi çıkacak acaba?
Kuş mu çıkıyor?
Aras, Asaf. Kapat oğlum tabletini. Az bakalım gel. Kapatın dur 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 dur.
Sesini kıs anneciğim ne çıkıyor oradan?
Ay, civciv çıkıyor galiba. Bakın. Güzel mi? Aa, Asaf. Civciv mi çıkacak oğlum? Ay, yumurtadan civciv çıkacak. Nasıl karışmış değil mi?
Ama orada civciv çıkar.
Evet, annesi nerede acaba civcivin? Nerede, nasıl bulacağız annesini?
Hadi.
Çıksın mı ki? Annesi yok ama.
Hadi.
Çıksın mı?
Evet.
Ay çıkıyor. Aa! Bu ne?
Şaka yaptım.
Aa!
Şaka yaptım.
Komik, komik mi oldu? Sen civciv mi sandın yoksa? Gerçek mi sandın? Aha çok komik oldu.
Baba kaçtı yaptı.
Gerçek mi olacaktı? Ama olmadı. Şaka yaptı.
<laughs> Aras hayal kırıklığı yaşadı şu an.
Aa.
Ne oldu anneciğim?
Bir taraf mı çıkıyorsun?
Video.
Bakayım, bakayım.
Şımarık.
Da.
Tamam, dur.